MasterChef'te bu hafta konuk olan şef Ömür Akkor. Bakın hangi yarışmacıya çok yüksek puan verdi. Ceketi giyecek olan ilk isim kim olacak? Ömür Akkor'un çok beğendiği ve bugüne kadar gelen şefler arasında en yüksek puanı vererek ceketi giymesine sağladığı yarışmacı bakın kim? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef artık final gününe kadar iki etap oynayacak. İlki yaratıcılık, ikincisi ise gelen konuk şefin yemeği. Ve bu böyle devam edecek. En sona kalan iki kişi düello yapacak ve birisi gidecek. Ondan sonra tekrar başa döneceğiz. Ve MasterChef'te son kalan iki yarışmacı final oynayacak. Artık bitmesine o kadar az kaldı ki yarışmacılar da bunun farkında. Ve ellerinden gelenin bile fazlasını yapıyorlar. Her gün MasterChef'te bir yemek yarışması değil, adeta savaş izliyoruz. Düşenler, kalkanlar, ellerinden gelen her şeyin en iyisini yapmaya çalışanlar derken MasterChef'in seyir zevki de bir hayli yükselmiş durumda. Çünkü yarışmacılar için en önemli şey o ceketi giyebilmek. Elense de olur. Bazıları bunu açıkça söylüyor. Ama o ceketi giydikten sonra eleneyim. MasterChef'e adım altın harflerle kazdırayım diyorlar. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te verilen yemeklere bakarsak bu hafta kazanarak ceketi giyen ilk ismin ben açık ara Kerem olacağını düşünüyorum. Ömür Akkor'un verdiği yemek zaten hem et yemeği hem de çok elementli. Bunu ancak eli çabuk ve ette iyi kişiler yapabilir. Ve bana ette en iyi kişi denince ve eli en çabuk denince kesinlikle aklıma sadece Kerem geliyor. Bu yüzden ceketi giyen ilk ismin Kerem olacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda belirtebilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.